Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. <laughs> Bugün neredeyiz? Bugün Anse Georgette sahilindeyiz. Hava çok güzel. Yağmurlu bir hava var. <laughs> Kameraman arkadaşım ee, Mısırlı. Bugün onunla beraber ilk defa Anse Georgette Beach'e geldik. Ee, kendisi de ilk defa gelmiş. Ee, beraber bayağı bir yüzdük. Ee, buraya gelmeniz için ee, Lemuria Otel'in içinden geçmeniz gerekiyor. Otobüsle gelebilirsiniz. Ee, özel araç, özel araçla gelirseniz e, otel içine park etmeniz gerekiyor. Ee, park ettikten sonra bir yirmi dakikalık yürüyüş mesafesi var. Ee, sonra yani arkadaşlar burayı pek anlatmaya gerek yok. Ee, bayağı bir ünlü bir sahil burası da. Anse Lazio sahili. Daha önce de geldik. Yaklaşık üç saattir buradayız. Burada bir tane kuş var. Ama ne kuş olduğunu, hangi, hangi tür kuş olduğunu bilmiyorum. Değişik bir yürüyüşü var. Ee, şu an sahile doğru, kayalıkların dibine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ee, Praslin Adası'nda arkadaşlar iki tane önemli sahil var. Birisi Anse Lazio, diğeri Anse Georgette. Ee, Anse Lazio'yu geçen videoda paylaştım arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup beğenirseniz, ilk paylaşım videolarını izlerseniz sevinirim. Su birikintisi var arkadaşlar yağmurdan dolayı. Ee, burada daha önceden timsahlar da varmış. Ee, Seyşeller Adası'nda yani. Ee, nesli tükenmiş. Galiba insanlar aç kaldığından dolayı timsahları yemiş bitirmişler. Şu an timsah yok yani. Sadece e, kertenkele görebilirsiniz. E, yeşil renk. Her tarafta var neredeyse. Kuş da bizi, bizi takip ediyor galiba.
I think this bird is following us. So, güzel bir gün arkadaşlar. Yağmurlu bir gündü. On numara bir sahil. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Cennet gibi bir ada. Henüz, henüz keşfedilmemiş bir yer Seyşeller. Ee, günden güne zaman geçtikçe, insanlar buraya geldikçe benim gibi arkadaşlar fotoğraf çekip paylaşacağım zaten. Umarım illa ki buralarda ee, Maldivler gibi bayağı benziyor. Arkadaşlar burası Maldivler'den bence daha iyi. Çünkü Maldivlere giderseniz Maldivler'de sadece bir adanın içinde bir otel konumlandırılmış. Yani tek adayı gezme fırsatınız olmaz Maldivler'de. Seyşeller fakat öyle değil. Büyük bir ada. Yani e, herhangi bir kısıtlama yok. E, private yani özel beach, özel sahiller yok. Yani istediğiniz yere girebilirsiniz ücretsiz. Herhangi bir ödeme yapmazsınız. Yani bütün sahiller halka açık burada. Seyşeller Adası bu görmüş olduğunuz granitlerden oluşmuş. Bayağı bir sert kaya arkadaşlar. Hatta bildiğim kadarıyla dünyanın en sert kayalarından bir tanesi. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kısa bir tanıtım videosu oldu. Muhammed arkadaşıma da teşekkür ederim çektiği video için. Sorularınız falan olursa ya da çekmemi istediğiniz video yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Buradan Adana, Türkiye'ye selam olsun. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.